Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta görevleri bitirmeye çalışacağız. Görevleri bitiremesem de çok şey yapmayacağım açıkçası. Şimdi ilk görevimiz Brock'la görev yapalım.
Let's do this.
O Brock'la bayağı bir görevim var ya. Neyle oynayabilirim? Knockout oynayalım. Evet arkadaşlar, yeni sezon başladı ve sıra sıra bir şeyler falan çıkmaya başladı. Ve arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar ve 68 70 aboneden 67 aboneye düşmüşüz arkadaşlar.
Go time.
Düşmüşüz. Lütfen arkadaşlar abonemi biraz daha yükseltsek çok iyi olur. Lütfen arkadaşlar biraz daha abone yükseltsek.
Let's do this.
Abone olsanız şu an çok güzel bir şey olur. Lütfen abone olun arkadaşlar.
Let's do this. Rock don't stop.
Allah aksesuar boşalttı.
Oh no, you didn't.
Tamam, takılıyorum. Evet, tekrar aynı görev vardı. Hemen yapalım. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ya. Bu aralar çok video atmamaya başladım. Arkadaşlar hastayım. Vaktim olmuyor.
Time to move to the boombox groove.
Yani şu an evde değilim. Tatildeyim ama siz video istiyorsunuz diye video çektim. Kameramı da getirdim. Tabletimi de getirdim buraya.
Oh yeah, turning up the boombox.
Bilerek arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız lütfen arkadaşlar şu 100 aboneyi bir yapalım ya.
The box.
100 aboneyi yapsak çok ama çok güzel olurdu.
Don't do that. Whoa, whoa, whoa.
Şuraya kullan ultiyi.
Okay, you got skills.
Allah ya. Of. Hadi Edgar alırsın. Alırsın lan. Alır. Edgar olsam ben bu ultisini alırım. Ama tabii noob oynadığı için biraz daha güzel oynasa hepsini alırdı.
I'm balling.
Ben de yok lan sanki.
Şuraya salladım.
Move those feet to the boombox. Oh, I was lacking.
Aa, lan oğlum takılıyor ya. Niye takılıyor acaba? Kaybettik. Evet. Tekrar oyna. Arkadaşlar bir arkadaşınız bir tane shorts videomda video istemiş. O yüzden şimdi video çektim. Başladım. Yarın belki video atarım.
It's go time.
Bilmiyorum. Belki bugün de video atabilirim.
Let's do this. Whoa, whoa, whoa.
Allah!
Oh, you're so lucky.
Lan! Aa! Hadi be Bonnie. Hadi be Bonnie ya. Oh. Bonnie ya. Arkadaşlar yayınımı çağırabilirim bilmiyorum. Belki oyundaysa. Allah. Ne oluyor? Lan. Onun tablet öyle sesler çıkartıyor ki. Arkadaşlar size söz veriyorum. 80 abone istiyorum arkadaşlar. 100 aboneyi değiştiriyorum. 80 istiyorum. 80 abone olduğumuz zaman size yüzümü gösteriyorum. Bir de arkadaşlar şöyle şey diyecekler. Ne kadar küçük müsün falan. Arkadaşlar 12'me gireceğim. 12'me gireceğim. Ne kadar küçük müsün falan diyorlar. Olamaz mı yani? 12'me gireceğim. Ekim'in 15'inde 12'me giriyorum arkadaşlar.
Whoa, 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 you're so lucky.
Aa! Lan! Brock'la şey oldum ya. Arkadaşlar geldim, internet gitti. Ah, ah, donuyor donuyor.
You got wrecked. Oh, no, you didn't.
Az kalsın alıyordum ya.
Whoa, whoa, whoa.
Allah ya. Ben onları görmedim ki. Hadi ya. Alırsın Bonnie onu. Of, elim yanıyor ya.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şu star açayım. Evet arkadaşlar. Ne diyecektim ya? Of. Ne diyeceğim unuttum. Bir kere aşamalı oynayalım. Gelin bir kere aşamalı oynayalım. Evet. Başlıyoruz. Piper seçeceğim tabii ki de. Arkadaşlar bütün efsanevilerim 9 seviye. Bendeki olan bütün efsaneviler. Evet. Başladık. Başladık Brawl Stars'ta mega kutu aç. Altın yok. Leon, Spike. Biz sıçtık yemin ederim.
Come get it.
Oğlum o neydi lan?
I'm sugar and spice.
Sıçtık biz. Dynamike çok pis oynuyor. Dynamike, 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 Dynamike. Öldüm ben daha Dynamike.
I'm sugar and spice.
Aga be, keşke Piper'ın duvar kırma şeyi olsaydı. Çok iyi. Ya kaşınma lan. Öldüm ya.
I'm done. This ain't my first rodeo.
Öf.
Oh, too bad.
Ya oğlum şu Leon aksesuarını kullanamıyorum. Sinir krizi ya. Yemin ederim sinir krizi.
Oh, my stars.
Aa!
I'm sugar and spice.
Ben acıyacağım sanki size. Allah ya. Allah ya. Allah ya. Oğlum.
I'm sugar and spice.
Oğlum Leon çok pis sinir ediyor ya. O nasıl Leon arkadaşlar ya? Allah Allah Allah. Evet, Edgar yüzünden öldük. Kaybettik. Aga be.
It's time to level up.
Bunu bitirsem gizemli. Bu da gizemli efsane. Niye altında efsane değil ki? Sonra diğerlerinde de efsane zaten. Arkadaşlar bugün elmas bir oluyordum. 3'te durdu ya. 3'te durdu, 1'e kadar düştü. Çok kötüydü o gün. Neyse neyse neyse, boş verin boş verin. Kafayı niye taktıysak. Ya hayır ya. Ben niye başladım ki ya?
Bu arada arkadaşlar bu videoya çok fazla like istiyorum. Lütfen arkadaşlar yani.
Gotta get that loot.
Hani 100 like olsa bir şey olmaz da yani. Siz kaç like atıyorsanız atın. Lütfen arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın. Oğlum bunlar dalmıyor ki. İkisi de öldü.
Gotta flex.
Ne kadar kolaydı. Ultiyi boşa kullanmış olabilirim. Öldü. Oğlum bunlar ne kadar kolay. Tamam baba.
You got wrecked. I'm on top of my game.
Kolay kolay. Allah Allah. Hocam hocam hocam. Tamam tamam tamam. Alacağız alacağız alacağız. Allah inşallah alacağız.
It's time to level up.
2 saat uğraşmak istemiyorum, o yüzden şey yaptım.
Easy.
Tamam aldık aldık. Oh, Piper. Dalsana Allah'ını seversen.
Move those feet to the boombox beat.
Bu değil bu box bir.
So lucky.
Dalın baba. Alacağız alacağız Allah'ın izniyle. Allah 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 Allah.
Don't do that. Rock got nerf.
Lan. Aga be bunlar içeriye girmiyor ki ama. Heh. Piper gelecek mi? Yes be. Allah. Oo iki görev.
Let's do this.
Güzel. Kaç bin falan gelecek değil mi? Biliyorum. Star hediyesi. Arkadaşlar Star hediyesi açtığınızda para sesi geliyorsa bilin ki hiçbir şey çıkmayacak. Ama diyelim ki para sesi gelmedi. Belki efsane yazma şansı olabilir.
Wow, that sucks.
Neyle oynayayım ki ya? Arkadaşlar bir dakika, diğer hesabımı benim şöyle iki tane daha hesabım var. Şunu da oynayacağım.
3, 2, 1, blast off!
Brawl Pass'a özel indirim var ya. Alsam. Dit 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 dit. Bakın. 120 lira özel indirim. Böyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Birazdan 6 oluyor. Dın dırırın dırırın din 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 din. Dırırın dırırın din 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 din. Şunu bir arkadaşlar 11 seviye yapamadık ya. Bir 11 seviye yapamadık ha. Bundan ayağım sıkıştı. Tamam hadi başlayalım. Bu hesapta da biraz oynayalım. Sonra da videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Evet. Bu hesapta da çok şey aşamalı kasmıyorum. Genellikle kendi hesabımda kasıyorum. Bu hesap kuzenimle beraber kullanıyoruz bu hesabı. Tamamdır. Bu hiçbir şey yapmıyor ki. Ya. Aldım. Ultiyi salla baba rastgele. Alacağız bunu, alacağız. Evet, alıyoruz. İnşallah. Nazar değmez inşallah. Hayır hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Oh, öldüm. Ama kazandık. Yes be. Yes. Oo, güzel geldi. Aha bakın ses çıkmadı arkadaşlar. Destansı da durdu. 500 XP. Kaç verdi? Evet, 3 tane. 10 elmas. Al. Bir tane sarılı ses geldi. Tamamdır. 1000 tane de bu geldi. Arkadaşlar şu 1000 para gelsin. Güzel olurdu da. Oğlum 5000 oldu ya. Ben o 5000'e ne yapacağım? Bir bakacağım, bir şeyler alabiliyorsam alacağız artık. Şunlardan alamıyor muyuz ya? Yani mesela bak şu. Elmas mı alayım? Aga.
Ben ne diyorum ya? Şimdi hiçbir şey aman. Aman, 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 aman. Ne yapalım arkadaşlar? Hadi son bir maç atalım. Sonra da videoyu bitireceğim. Evet, başladık. Aa. Turn to blue box.
Let's do this.
Tak atıyoruz lan. Aldık aldık. O sırada 2 saniye sonra kaybeden biz. Duygularım. Bak ayım alacak. Ayım öldürdü. Vallahi ayım öldürdü. Turning out to blue box. Aa. Yes. Evet. Bir görev daha bitti. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp tekrar söylüyorum arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bu videoyu like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar 80 abone olursak 80 abone olursak yüzümü göstereceğime size söz veriyorum. Evet, bay bay.